Çok esrarengiz. Hani derler ya, sır dolu bir olay. Adres Antalya efendim. 58 gündür haber yoktu 21 yaşındaki gençten. Arkadaşları nasıl olduysa elektrik akımına kapılıp kanalizasyona düştüğünü, orada kaybolduğunu öne sürdüler. Ekipler bu ifade ardından kanalizasyonu aradı ama en ufak bir iz bulamadı. Sonra ortaya bir kroki çıktı. Kanalizasyon hattında işaret edilen bölge ekipler tarafından yeniden arandı ama yine bir iz çıkmadı. Krokiyi çizen kişi ısrarcı olunca bu defa kanalizasyon hattına ekipler değil, kayıp gencin babası girdi. Ve bahsi gelen yerin 200 metre uzağında yanmış bir ceset buldu. Cansız bedenin kime ait olduğu henüz kesinleşmedi. Adli tıp hem kimliğini hem de nasıl öldüğünü belirleyecek.
Cesedi ben dün gördüm, ceset burada dediler.
O krokinin 200 metre uzağında bir gencin cansız bedeni bulundu. Aile yıkıldı, anne sinir krizi geçirdi.
Hani Mehmet, Allah'ım. Ben sana hep dedim burada Mehmet dedim. Dedim. Dedim.
Antalya'da yaşayan 21 yaşındaki Muhammet Fatih Güç'ten 58 gündür haber yoktu. Arkadaşları gencin ailesine elektrik akımına kapılıp kanalizasyona düştüğünü söylemiş, cansız bedeninin orada olduğunu iddia etmişti.
Ceset halen orada. Şuraya baksana, ben kroki çizmiş, buraya bırakmış.
Arama çalışmaları 35 gün önce sonlandırılmıştı. Önceki gün baba Mehmet Güç'e ulaştırılan kroki ailenin umutlarını yeniden yeşertmişti.
Arkadaş gelmiş yani şeye, kroki bırakmış. Polisten korktuğu için, hani benim başım belaya girmesin diye, polisten korktuğu için bunu mermerciye bırakmış. Bize bu krokiyi mermerci verdi.
Krokinin gösterdiği alan bir saat boyunca arandı ama gençten bir iz yoktu.
Eminim. Ben sürekli eşime söyledim. O halin içinde benim oğlum dedim. Hiçbir yere aramasınlar, gitsinler burayı arasınlar demişler.
Kayıp gencin krokisini çizen arkadaşı tekrar aileye ulaştı. Kanalizasyona giren baba daha önce aranan bölgenin 200 metre ilerisinde yanmış, tanınmaz haldeki erkek cesediyle karşılaştı. Üzerinde şort ve kırmızı tişört olduğu belirtilen cesedin kime ait olduğu henüz belirlenemedi. Cansız beden ölüm nedeni ve kimlik tespiti için adli tıba gönderildi.